Kıymetli gençler merhabalar. 30 nolu çekilişle karşınızdayım. Daha önceden söz verdiğimiz gibi Endemik Yayınlarına ait türev ÖSYM tarzında soru bankasını bu çekilişle sizlere ulaştıracağım. Kitabın önü arkası bu şekilde. Önüm arkam sağım solum sobe diyor. Ufaktan bir gösterecek olursam yeni baskı bir kitap. Sizler için almıştık bunu. Stokladık. Deyim yerindeyse. Burada ufak bir konu anlatım var. Özet var yani. Ardından o özetle alakalı bir takım sorular. Henüz sorular gelmedi. Türev alma kuralları demiş. Evet, sorular başlıyor. Çözümlü sorular var burada. Gayet güzel, başarılı. Biraz tabii ilk sorular konuyu öğretici olduğu için bir miktar tabii ister istemez klasik olacak. Ardından bu şekilde yürüyoruz. Bazı testlerin böyle çözümleri var. Çözümlü test 2, 3, sonra normal testlere başlıyor. Yine özet, türevin fiziksel yorumu demiş. Gene bir başlık açıp bir özet. Ardından gene benzer şekilde. Sonra geometrik yorum. Bu şekilde ilerliyor kitabımız. Sayfaları çeviriyorum. Bu da en azından kitapla alakalı sizin için bir ön bilgi olmuş olsun. Yani yine benzer bir işleyiş var aslında. Çok çılgın aman aman bir şey yok. Kare kodumuz gene burada var. Yani çözümlerine kitabına ulaşabilirsiniz. O noktada bir problem olmayacak. Ve her başlığın arkasında şu renk turuncu diyeceksek ona ÖSYM tarzında testlerimiz var. Mesela burada 2, 3, sanırım 4 yok 3 adet testim varmış. Sonra artan azalan fonksiyon diyor. Türevin bütün alt başlıklarını bu şekilde işlemiş olacaksınız. Fasikül güzel. Ben beğendim. Gayet hoş. Bunun geometrisi de hoştu. Geometri soru bankası. Geçen Çonoğlu ile çözüyorduk. Kitap başarılı. Endemik Yayınları zaten genel itibariyle yayın olarak kaliteli, hoş, başarılı bir yayın evi. Maksimum minimum problemleri diyor. Yine bununla alakalı bir takım nelerim var? Testlerim, çözümler. ÖSYM tarzı teste ulaştık mı? Ulaşmamışız. Polinom fonksiyon grafikleri diyor. Gene testim, çözümüm, normal testlerim. Ardından ÖSYM tarzında testimin gelmiş olması lazım. Ama inat ediyor gelmemek için. Yok. Karma testmiş bunlar zaten, özür. Sonra cihazıma karma test 8 ve evet nihayet kavuştuk. Test 1 işte artan azalan nokta nokta. ÖSYM tarzında soruların bulunduğu test 2, 3 hatta 4 ve cevap anahtarı. Sayfa sayısı kaç hoca? 176 sayfa. Yani içerik olarak iyi. Limite nazaran tabii biraz daha kalın.
30 nolu çekilişte kısmetse sizlere bunu vereceğim. Ne istiyoruz? Abi beğenin, paylaşın, abone olun. Bir, o zaten Allah'ın emri. İkinci olarak bir adet yorum yazmanızı istiyorum. Yani bu kanala ve açıklamada bıraktığım kanala, iki tane kanalımız var. Onlara abone olmanızı ve bu videonun altına bir tane güzel yorum yazmanızı istiyorum. Antin kuntin, random böyle saçma sapan şeyler olmazsa sevinirim. Birden fazla yazacağınız yorumların çekiliş şartını, daha doğrusu çekiliş şansını artırmayacağını da ifade etmiş olalım. Ne zaman açıklayacağız? Bir aksilik olmazsa haftaya pazartesi açıklayacağız. 29'da da pazartesi dedik ama pazartesi bir takım işler güçler çıktı. Maalesef salıya kaldı. Ama bunu bir aksilik olmazsa pazartesi günü paketlemiş olacağız. Ve bunun akabinde bir sonraki çekilişte, yani 31 nolu çekilişte kısmetse gene endemik yayınlarının bu sefer integral fasikülünü vereceğiz. Tam mevsimi güzel, hoş bir şekilde AYT'ye çalışma mevsimi. Bu arada sizi bu şekilde desteklemiş olacağız. Belki bunlardan sonra, integralden sonra artık ufaktan denemelere, branş denemesi vermeye başlayabiliriz. Öyle diyelim. O zaman ben burada bırakıyorum. Sağlıcakla kalın, iyi ders çalışın. Beğenin, paylaşın, abone olun. Zaten onlar Allah'ın emri. Kanalın linkini, bu videonun linkini sağa sola, eşe dosta, arkadaşlarınıza, akrabalarınıza falan atarsanız güzel olur. Sınıf WhatsApp grupları vardır muhakkak. Onlara da atarsanız harika olur. Böylelikle de kazan kazan yapmış oluruz. Yani siz de kazanmış olursunuz, ben de. Çok tatlı, müthiş, 10 numara bir iş olur. Evet, son olarak diyelim. Ne diyelim? Abi burada kapatıyoruz. Sağlığınıza, sıhhatinize dikkat edin. Bu aralar havalar çok enteresan. Değişik bir salgın var. Geldi mi gitmeyen. Beni bir ay bayağı bir hırpaladı. Ümit edelim ki size bulaşmamış olsun. Fakat çok bir şey kalmadı. Yani şu an ayın 6'sı 7'si. Abi MSÜ'ye bir ay falan var. Ondan sonra zaten Mart bitti mi iş bitti. Deyim yerindeyse. Aynen. En güzel günler, en güzel başarılar sizlerin olsun. En yakın zamanda tekrardan görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.